Evet sevgili öğrenciler, tekrar merhaba. Ee, bu görselimde ise sizlere e, gerek biyoistatistikte, daha doğrusu istatistikte kullanabileceğiniz programlardan bir tanesi olan Excel'den bahsetmek istiyorum. E, bu Excel olabilir ya da e, Google'ın e, ortaya koymuş olduğu Excel'in muadili Google Sheet olabilir. Biliyorsunuz zaten istatistikte kullanılan profesyonel programlar da var. Bunlardan bir tanesi de neydi? S P S S'ti. Ama tabii biz şimdi e, profesyonel programlarla değil de biz elimizdeki e, Excel ya da Google Sheet ile yolumuza devam edeceğiz. Ben tabii burada sizlere öncelikle e, ne verebilirim? Öncelikle bu Excel formatında, bu pencerede yapabileceğimiz bazı basit işlemleri gerçekleştirmek istiyorum. Ee, dediğim gibi çok temel, çok basit olan işlemler ama burada yapacağım bazı basit işlemler sonrasında da ne olacak? Ee, en azından istatistikte kullanacağımız bazı komutları sizlerle burada paylaşmış olacağım. Öncelikle istatistiğin e, verilerin toplanması olduğunu hatırlayalım. Analiz etmek ve bunları yorumlayabilmek, sonrasında da sonuçlar elde etmek için e, matematiksel işlemlerin yapıldığı bir e, bilim dalı olarak ya da bir disiplin olarak karşımıza çıktığını biliyoruz. Ama biliyorsunuz yine burada koyacağımız değerler, yani dizi diyelim e, ki bu işlemler sonrasında bir sonraki belki de görselde dizilerden size bahsedeceğim ama ilk etapta burada e, Excel'in bir içeri girişini yapalım. Neler var neler yok onu görelim. Ondan sonra istatistikten tekrar e, sizlerle devam edeceğiz tabii ki. Şimdi karşımızda ne var? Bir Excel, yeni sürüm Excel var. Çünkü niye? E, niye yeni sürüm diyorum? Çünkü e, eşgüdümlü, yani e, çevrim içi çalıştığımdan dolayı, yani e, Office üç yüz altmış beşte çalıştığımdan dolayı burada karşımda güncel veriler, daha doğrusu güncel yazılım söz konusu. Şimdi bakalım burada neyimiz var? İşte görmüş olduğunuz gibi buradaki petekler, e, içerisine sayıları koyacağımız olan neler? Hücreler. Bu hücreleri bir takım e, sayı yazmak ya da yazma, yazı yazmak için bir, bir takım şeylere dikkat etmemiz gerekiyor. Ancak öncelikle bizim şu pencere içerisinde görmüş olduğumuz menünün bir kısmından bahsedeceğim. Hepsinden bahsetmem mümkün değil. Çünkü e, gerek Excel, gerek Word, gerek işte e, Google tarafından bakarsak Google Docs, Google Sheet, bunların hepsi e, derin mühendislik bilgisi gerektiren e, yazılımlardır. E, hocam çok abarttınız diyebilirsiniz ama gerçekten bu yazılımların hepsi e, son derece e, derin e, bilgiye sahip olmak gerekiyor. Burada zaten insanlar çoğunlukla ihtiyaç duyduğu komutları öğrenerekten ne yapıyor? Buradaki işlemlere e, ya da yapmak istediklerine ulaşabiliyor. Ee, burada işte giriş var. Girişe tıkladığınız zaman işte karşınıza buradaki menüleri ya da e, sekmeleri görebiliyorsunuz. Ekle kısmına girdiğinizde ne var? İşte yine alt tarafta dikkat ederseniz büyük işte geniş e, neler var? Düğmecikler var. Geniş düğmecik dediklerim nelerdir? İşte bakın burada e, önerilen neymiş bu? Pro, neymiş bu? Pivot tablolar. Görüyorsunuz değil mi? O kadar geniş özellikleri var ki. Arkasından çize girdiğinizde çeşitli sayfa düzeni, formüller, burada formülleri yazmak için kullanılan altyapı e, şeyler var, yazılımlar var. Bunları kullanabiliyoruz. Neyse, ben fazla uzatmadan ne yapayım? Şurada bir hücreyi kullanmak suretiyle e, ben işime başlayayım. Arkadaşlar öncelikle tabii ki Excel'i biz niçin kullanıyoruz? Bir hesaplama tablosu olarak biliyoruz. Zaten yapısı da o zaten. Bir de veri tabanlarına bilgi aktarmak ya da veri tabanlarından gelen bilgileri Excel'e, Excel'in içerisine atabilmek için kullanılıyor. Bakalım şimdi. Ee, mesela buraya bir, bir takım sayılar yazalım. D sütunu boyunca beş tane sayı yazıyorum. Rastgele tamamen bir yazdım. Bakalım yazdım dedim ama bir saniye. Şuradan evet. bir yazdım. dört yazdım. Ondan sonra ne olsun? altı, üç, yedi. Kaç oldu? bir, iki, üç, dört, beş. Tamam, beş tane. Tekrar sayarsak bir, iki, üç, dört, beş tane biz burada sayı yazdık. Bu beş tane sayının ne yapmak istiyoruz? Varsayımsal konuşalım. Burada bir toplama yapmak istiyoruz. Ee, ne yapalım? Şuraya yazalım. Ee, şuradaki kısmı toplam diyelim. Amacımız çünkü ilk Excel'le çalışmaya başlayanlar hemen dört işlem e, ya da ne bileyim e, çarpmadır, bölmedir, toplamadır, işte biraz önce de söylediğim gibi dört işlemi yaparlar. E, hemen buradan Formül yazarken hücrelere eşitle başlıyor. Ama siz bunu yapmayıp yukarıdaki formülizasyonlarla da e, işleminizi gerçekleştirebilirsiniz. Ama buradan bakın, gördüğünüz gibi ne oluyor? Hücremiz buradan hareket ediyor. Şuradan şu kesikli çizgiyi görüyorsunuz. Diyor ki burada anlatılmak istenen nedir? Bakın. Evet, burada bir eşittir işareti koymak suretiyle bir formül yazacağız. Ya da bir işlem yapacağız. Makine bunu anlıyor. Hücreye eşit işareti konduğu an hemen harekete geçiyor. Tamam diyor. Burada bir işlem olacak. Hazırlıklı bekleyeyim. Ne yapacak? Dikkat ederseniz ben yukarıya doğru yukarı ok tuşuyla yukarı çıkıyorum. Ve kesikli çizgi meydana geldi. Bakın. Bu kesikli çizgi diyor ki ee, sen benimle bir işlem yapacaksın. Bu kesikli çizgiyi işlemi yapacağın yerin başlangıcına koy. Eğer benim derdim birden başlayıp yediye kadar gelip oradaki sayıları toplamak ise ne yaparız? Geldim buraya. Shift tuşuna basıyoruz. Bakalım burada onu yapabilecek miyim? Bakıyorum bir saniye lütfen. Ha, şöyle. Bir de şuradan deneyelim bakalım. Yok. Yok. Onun en güzeli, benim shift tuşumda bir sıkıntı çıktı. En güzeli mouse'la yapmak. Mouse'la tuttum, sürükledim, aşağıya bıraktım. Bakalım ne olacak? Ben de merak ediyorum. Enter tuşuna basınca ne geldi? Bunu kopyalı olarak algıladı. Neden? Çünkü ben biraz önce hatalı bir işlem yaptım. Kontrol Z ile yaptığım işlemi geri alıyorum. Nedir? Tekrarlıyorum. Şimdi bakalım neyle karşılaşacağım. Bunların hepsini birlikte görüyoruz. Şuradan geldik. Şöyle bakalım. Bu gene şey olarak alabilir. O zaman ne yapalım? Şöyle. Tamam. Çok basit olarak yapalım. Saçma bir işlem yapacağım şimdi. Lütfen bakın. Geldim. Artı. Şuraya geldim. Artı. üçü topladım. Sonra altıya geldim. Artı. Sonra dörde geldim. Artı ve buraya geldim. Artı. Şimdi aslında burada dikkat ederseniz ve toplamında yirmi bir olduğunu gördük. Bakın. Ve buraya bakın. D on bir, D on bir, Arkasından ne geliyor? D on, dokuz, sekiz ve yedi. Ama tabii bizim kalkıp böyle bir işlem yapmamız büyük saçmalık. Böyle değil tabii ki. O zaman başka nasıl olabilir? Bakalım şimdi. Diyelim ki bir başka toplama. Yine aynı şeyler olsun. Toplama geldik. Eşittir. Bakalım. Toplama dersek T tuşuna bastığımızda topla komutu geliyor. Enter tuşuna bastık. Bakalım ne oluyor görelim. Burada yok diyor. Öyle olmaz diyor. Toplamayla başlayalım. Toplamayla geldik. Şöyle bakın. Benim mouse'umun e, çevresinde bir ne var? Hareket ettiğim halde hareketli çerçeve var. Diyor ki hesabı yapacağın yerin başına gel. Mouse'a basılı tut ve yediye kadar gel ve bırak. Enter tuşuna bas. Gördüğünüz gibi sonuç. Birincisinde biz ne yapmıştık? Her bir hücreye artı koymak suretiyle eşittir. İşte D on bir, D on, dokuz, sekiz ve yediye artı işaretlerini koymak suretiyle şöyle yapalım. Yukarıda görüyorsunuz D on bir, D on, D dokuz, D sekiz, D yedi. Saçma bir işlem yaptık ama bu şekilde toplama yaptık. Başardık mı? Başardık. Bir başka toplamaya gelelim. Burada ise makinenin, daha doğrusu yazılımın altındaki bulunan bir başka prosedür harekete geçti. Ne yaptı? Ee, burada topla parantez içerisinde D yediden, D yediden buradan, şuradan D on bire kadar, şuraya geleyim ki D on bire kadar olan değerleri topla dendi. Peki buradaki biz bunu nasıl anlayabiliyor ya da bilgisayar bunu nasıl anlayabiliyor? Yazılımın altında alt yazılım var. Ve bu alt yazılım ile birlikte ne oluyor? Ee, belirlemiş olduğumuz hücreleri e, şey yapıyor. E, siz söyleyin. E, tespit ediyor. Onun içindeki bilgileri alıyor. Yani sayıları alıyor ve topluyor. Diyelim ki ne olsun? Ya tamam iyi hoş da biz bunun ortalamasını almak istiyoruz. Yapılacak olan şey nedir sizce? Ortalama dedik. Buradaki yirmi birin bütün sayıları, burada kaç var? bir, iki, üç, dört, beş tane değil mi? bir, iki, üç, dört, beş. beş tane sayı olduğuna göre bunun ortalaması istiyoruz. Ne yapabiliriz? Tabii ki e, yapacağımız şey, birincisi çok basit bir yöntem. Ne yapabiliriz? Şuraya tıkladım. Buradaki e, şeyi aldım. Hatta Öyle yapmayayım. Şöyle yapayım. Bir formülizasyon yazacağım zaman eşittir tuşuna basıyordum. Doğru mu? Evet, doğru. Sonra gidelim. yirmi bir, bakın eşittir'i koyunca hemen nasıl e, çerçeve e, o haçın üzerinde ya da cross işaretinin, artı işaretinin yanında nasıl hareket ediyor? yirmi bire geliyorum. Tıklıyorum. Tamam diyor. Siz D on üç hücresinde bir işlem yapacaksınız ama ne yapacaksınız? Ben ortalamayı almak istiyorum değil mi? Tamam. O zaman hemen bölü işareti e, kaç taneydi? bir, iki, üç, dört, beş tane sayım vardı. beş dediğim zaman bana bir sonuç vermesi lazım. dört nokta iki. Doğru mu? Doğru. Ama bu da saçma bir yöntem. Yani bakın dikkat edin. E, D on üç, D bölü D beş. Bu şekilde olmaması gerekir. Tamam. Ortalama diyelim. Ortalama yine. Bakalım. Eşittir işareti koyduk ve e, bu, bu şeyi e, formülizasyonu ilk defa sizinle deniyorum. Bakalım ne olacak? Beraber göreceğiz. Ortalama O'ya bastık. Ortalama geldi. Tamam, güzel. E, ben tabii genel mantalite itibariyle hareket ediyorum. E, ortalamayı tıkladım. Tamam. Diyor ki e, tamam, sen bu formülizasyonu, bu alt programı çalıştıracaksın ama neye göre e, çalıştıracaksın? Yani kaç tane e, şey olacak? Hemen yapacağımız şey şu. Buradan e, dört nokta iki değil de yirmi bire geldim ben. yirmi bir. Sonra bakalım, ben de merak ediyorum. Ya pardon, şöyle geldim. Aşağıya doğru geldim. bir ile kaç? E, bir, dört, altı, üç ve yedi. Bakalım. Enter tuşuna basınca neyle karşılaşacağız? dört nokta iki. E, burada ise nereden yola çıktık? Birinci ortalamada ben kalktım, sonucu baz aldım. Sonucu baz aldığım için de e, benim sayı adedini bilmem gerekiyordu. Tamam, toplama sonrasında bir sayı elde ettik. Ama kaç tane sayıdan elde ettik? E, beş tane sayıdan elde ettik. E, toplam bölü beş ya da sayı e, adedi bize ortalamayı verdi. Tamam, bu güzel. Sanki doğruymuş gibi <laughs> gözüküyor. Ama aslında Excel bunu istemiyor. Excel diyor ki dur kardeşim diyor, sen e, ne yapıyorsun? Efendim ben e, işte bir, dört, altı, üç, yedi sayılarını topluyorum. E, bunun ortalamasını istiyorum. Peki diyorlar, sadece senin istediğin ortalama mı? Evet. E, bu durumda senin yapacağın, ki şuraya ben tıklayayım.
Eşittir işaretini koyuyorsun. Zaten O'ya bastığın an, yani ortalamanın O'suna bastığın an hemen bir pencere açılıyor. Ve diyor ki tamam kardeşim, e, şimdi de bu ortalama programı çalışacak ama hangi sayıları kapsasın? Hemen buradaki sayıları gösteriyoruz. Hatta bunu ben bir tekrarlamak isterim ki hani kaçıran olabilir. Geldik, eşittir dedik. E tamam, güzel bir şey yapacağım. Ortalama alacağım diyorum. Tıklıyorum. Bana formatlı ve sintaksı, yani formülizasyon yapısı geliyor. Tamam. Bunları kafamızı takmıyoruz. Düşünmüyoruz. Çünkü bunların içeriğine baktığınız vakit ha tamam diyorsunuz. Bunu şöyle yapmam lazım. Böyle yapmam lazım. Bu sıkıntı yaratıyor. Yapacağınız tek bir şey var. Buradaki bir, dört, altı, yedi, pardon üç ve yediyi taramak. Tuttum, sürükledim, aşağıya bıraktığım an ve Enter tuşuna basınca, çünkü o alanı seçiyorum. Burada işlem yapacaksın diyorum. Buradaki sayıları alıp ortalamasını alacaksın. Enter tuşuna basınca dört nokta iki olduğunu görüyoruz. Buraya kadar bir toplama yaptım e, sevgili arkadaşlar. Bir de bunun ortalamasını aldım. Bir sonraki görselimde ise diğer farklı özellikleri göstereceğim. Yavaş yavaş bu istatistikle ya da biz şu an biyoistatistik ile ilgileniyoruz. Biyoistatistikle ilgili e, matematiksel e, terimleri ve formülizasyonları buradan göreceğiz. Tabii ki bunun temelden başlamak gerekiyor. E, sizlerin de ben Excel'de e, pek fazla ileri olduğunuzu düşünmediğimden dolayı sizlerle bu şekilde çalışmayı uygun buldum. Umarım en kısa zamanda e, sizlerle diğer görselleri de ben paylaşırım. Bu şekilde gideriz. E, sizlere görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.